Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte ne yapıyoruz? Zootropolis iki izlemeye gidiyoruz. Şimdi sabah erkenden kalktım. Saat on biri geçerek. Çünkü seansları birde falan. Anca yetişirim, hazırlanırım diye. Şimdi kombin yapacağız birlikte.
Ay, inanılmaz mutlu oldum şu an. Bak yerlere falan bakıyor.
Şu anki kombinim. Giymeyi düşündüğüm kombinim. Bunu Vayro'dan almıştım. Bir de üstüne kırmızı bir şeyler giymek istiyorum. O yüzden bir bu var. İki normal bir kazak. Bu var. Şimdi deneyeceğiz, geleceğiz. Hızlıca hazırlanıyoruz. Şimdi bu ikisini giydim.
Bak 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 pozlara bak.
Hiç görünmüyor burada da. Hı. Diğerini de deneyeceğim şimdi. İkincisi de bu. Hangisini giysek?
Komşu kızını zapt eder. Ya aynalar ya aynalar. Komşu kızını zapt eder.
Anneme soracağım. Annem bunu tercih etti. Tamam. Şimdi bunun altına beyaz Air Force'ları giyeceğim. Bir de böyle bir çanta alacağım. Güzel. İdare eder. Geç kalıyoruz.
Yine geç kalacağız. Biz geç kalacağız. Kızım okula geç kalacak.
Şimdi çok sevmem bir makyaj yapalım. <clears throat> Hemen aynamızı alalım. Önce altına bir gloss süreceğim. Ya da nemlendirici mi sürseydim? Artık çok geç. Pembe tonlu. Acaba kırmızı mı sürseydik? Kırmızı kırmızı patlatırdı. <clears throat> Yumuşak. Bir tık, iki tık da bakayım. <clears throat> Beaulis'in kaç markası bu? üç yüz doksan beş Cherry. üç yüz doksan beş. Birazcık da bundan çekeceğim.
Ben
Hı. İşte bunun mantığı budur. Altına parlatıcı sürüyorum ki kaysın. Nemlendirici de olabilir. Üstüne kalem çekiyorum ki hemen parfümümüzü de sıkalım. Genelde de hani kullandığım için ondan bir de böyle bir kolye takacağım. Arkadaşlar biz geç kalacağız.
Okula geç kalacak.
Bu şekilde oldu. Güzel. Optimum'dayız. Kolay gelsin. İki, iki tane Zootropolis'i alacaktım.
Sağ olun. on üç on beş değil mi?
Evet.
Nereden olsun yeriniz?
Yani en iyi izleyebileceğim yerden.
Nereden aldın sen bu akıllı? Nereden? Nereden?
Kişi değil mi?
İki kişi.
Hediye öğrenci.
Annemle şimdi meyve suylarımızı aldık. Göster cipsini. Ay cips. Ya arkadaşlar.
Çığlık attı.
Ben bunu küçüklüğümden beri çok seviyorum. Kurban olduğumda hiç yürümüyor ya. Arkadaşlar ilk yarısından çıktım ve o kadar tatlı yapmışlardı ki. İlk sezonda biliyorsunuz ki e, Judy ve Nick'in şehirlerini kurtarma planını izlemiştik. İkinci sezonda da aslında, yani ikinci bölümde de aslında öyle bir şey var. Ama daha eğlenceli ve gerçekten ilerleme kat etmişler. Ay buranın ışığı daha güzelmiş. İlerleme kat etmişler ve olaylara diğer hayvanlar da dahil oluyor. Yani izlemeye değer. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Şu an tekrardan içeri gideceğim. Diğer yarısını da izleyeceğim. Öncesinde size gelip birazcık spoiler vereyim dedim. Çünkü eğer animasyon filmi seviyorsanız siz de benim gibisinizdir. Çok güzel. Şu an tam bitirince daha iyi bir yorum yapacağım. Bu arada Adana Optimum'dayız. Avşar Sineması'ndayız. Şu an güzel gidiyor. Mısır Ya sen ne kadar tatlısın. Oy. Arkadaşlar şimdi alışverişimizi yaptık geldik. Bunları sizlerle birlikte açacağız.
Uzak olsun bizden keder seven kalplere.
Önce gratis poşetimizden başlayalım açmaya. Çünkü neden olmasın? Canım öyle istedi. Öncelikle yirmi beş bin tane çorabım olmasına rağmen yirmi beş bin birinciyi de aldım. Annem kızıyor ama olsun, yapacak hiçbir şey yok. Bunlar yılbaşılı gratisin zaten özel. Her sene çıkardığı. Benim favorilerimden. Şuralar görünüyor mu? Şuraları parlak parlak. Bir de böyle hediye kutucuklu olandan var. En sevdiğim şey çorap. Çok severim. Katılım. Sonra BeBeauty'den böyle iki tane aydınlatıcı serum aldım. Bunlardan çok görüyordum. TikTok'ta da Instagram'da da. Özellikle Buket Sena'da görüyordum. Bir kere kullanmıştı. Yüzümü bebek gibi yaptı diyordu. İnşallah bebek gibi yapmıştır, yapacaktır. Neymiş? C vitamini, portakal yağı, sarı kantaron yağı. Bunu da deneyeceğiz. Yapacağız. Buradaki içindeki şeyleri sıkmak çok güzel olacak bence. Minnak minnak. Sonra yine bizi çok şaşırtan bir alışveriş geliyor. Bunlar da yine çorap. Ama daha kalın. Bunu annemle kombinleyeceğiz. O yüzden iki tane aldım. Annem giymediğinde diğerini de ben giyeceğim.
Aynen.
Ve fark ettiniz mi bilmiyorum ama benim saçımda kızıl boya var.
Aynen abi. Aynen.
Genelde soruyorsunuz normalde de hangi boyayı kullanıyorsun diye. Benim e, saç rengim biraz koyu kumral gibi ama açık kumrala da yakın, tam ortasında. O yüzden bu kızılın tonu tam geçiyor. Böyle daha koyumsu bir kızıl yapıyor. Şu an ışık vurduğunda belki bazen görünüyordur da. Normalde canlı daha çok görünüyor işte. Yine bu boyalardan aldım ikili. Bunu yirmi sekizinde yaptığım için yüzde altmış indirim vardı. Ayın yirmi sekizine özel. O yüzden iki paket aldım. Tamamı için zaten iki paket gidiyor. Bunda da yine hmm, gözaltı için maske aldım. Bunu böyle buralara katacağız. Serinletecek, aydınlatacak, onarım yapacak. Bu da güzel.
Bunda da boyalı saçlar için serum aldım. Bu da Hype'ın. Normalde ben bunun kremini kullanmıştım. Yumuşak yapmıştı, bayağı iyiydi. Bu tek paketlik oluyor ya. Pembe, pembelisini almıştım herhalde, evet. Bundan aldım, boyalı saçlar için olan. Bu da yine vitamin C diyor. Bunu da kullanıp göreceğiz. İyiyse devamını alırız. İyi değilse almayız. Zaten annemiz kızıyor. Şöyle de bir faturası var hepsinin. Annem görmesin.
Buradayım be, buradayım.
Bunu da gördüm orada minnak minnak tokalar gelmişti. Zaten gratisin olmazsa olmazı bu tokalardan. Bunu aslında kendim almadım çünkü benim saçım birazcık daha kaba ama yine ablama aldım. Her videoda ablama bir şey alıyorum. Abla, paramı gönder. Bana para gönder. Sana bir sürü şey alıyorum burada. Onun dışında ben her kış aldığım şey zaten krem. Favori. Ama bak bunu da aldım. Ama çıkartıp hemen merak ettiğim için hemen sürdüm. Bu da Nivea'nın. Aslında daha önce bu Bepanthol'ünkünü kullanıyordum. Şuradaki. Şunu kullanıyordum. Sonra dedim ki farklılık olsun, bunu da alayım. Bunu da deneyeceğiz. Direkt açtım, bunu kullanmaya başladım size göstermeden. Sonra böyle çeşitli maskelerden aldım. Bu tür maskeleri çok seviyorum. yedi yirmi dört her yerde sürebilirim. Her yerde kullanabilirim.
Abi. Aynen abi. Aynen.
Aslında daha çok annemle yapıyoruz. Benim her şeyle annemle yapış. Ee, bu Pure Korean diyor. Yani Made in Korea. Ya. Bu çilekliymiş. Ne için? Hiç bakmamışım bu arada ne için olduğuna. Renkli görünce yapıştır al. Bu da narlı. Büyük ihtimalle aydınlatıcı ya da gözenek temizleyici falandır. Bundan da iki tane var yine. Her şeyi iki tane alıyorum. Bir de lip balmlarından aldım arkadaşlar. Zaten Gratis'in her sene çıkardığı o lip balmlar. Fantalısı, Sprite'lısı, Coca-Cola'lısı da vardı ama ben daha önce kolalısını almıştım. Güzeldi. O yüzden çileklisini aldım. Biraz önce açmaya çalıştım. O yüzden açık.
A few moments later.
Tadı da tatlı. Şekerliymiş bu çilekli olanlar. Güzel. Sonra yine aldığımın diğeri var. Sırada Elsie'miz var. Arkadaşlar bilmiyorum ama ben Elsie'yi diğerlerinden daha çok seviyorum. Genelde daha çok Zara'yı seviyorlar ya da Bershka tarzı, Koton. Oraları daha çok seviyorlar ama Elsie'nin ürettiği şeyler daha benlik oluyor nedense.
Ya
Mesela ilk başta şöyle bir kazak aldım. Şöyle görünüyor mu? İçinde renkli renkli detaylar var. Mavi kırmızı renkler var işte. Yeri yumuşak zaten, rutin L C kazakları. Bu altı yüz liraydı. Sonra gittim. Gel buraya. Hı. Aynısından anneme de aldım. Çünkü her şeyi annemle yapıyordum. Bunu, bundan geri kalamazdım. O yüzden ikisini de aynı aldık. Anneyle kombin severiz.
Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım. Tamam, heyecanlanma. Heyecanlanma. Allah çok heyecanlıyım.
Sonra gittim. Tarağım eskimişti. Ablam geldiğinde benimle birlikte kullanıyor. Abla. Abla! Bak bunu kullandırtmam. Daha paketini bile açmadım bak. İmkanı yok. Bunu izliyorsun biliyorum. Kullandırmam. Sen unut. Ben mor rengini çok sevdiğim için morundan aldım. Ya arkadaşlar. Ağacımın ışığını bayağıdır yakmadığımı fark ettim ve yaktım. En son tarağı açıyordum. Açtım. Geldim. İki saat uğraştırdı. Ay, şuna bakın. Ayıcıklı çilekli. Bayıldım. Güzel. Bunu, bu benim. Sonra bakalım poşetimizden başka ne çıkacak. Hmm. Arkadaşlar böyle bir bluz aldım. Ben de normalde bunun siyahı vardı. Üstü yine parıltılı. Bakın. Görünüyor mu? Şöyle parıltılı. Çok güzel duruyor. Aslında body tarzı ama seviyorum. Şimdi bunları da giyip geleceğim. Ya çok güzel. Ama bu neden parlamıyor? Normalde arkadaşlar parlıyor. Bunu parlıyormuş gibi düşünün. Şimdi diğerini giyip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bu bence L C Waikiki'nin genel sıkıntısı. Small'larının bile büyük oluşu. Birazcık body gibi olması daha güzel aslında bu kazaklarda ama small'ları bile birazcık büyük. Bakın böyle renkleri daha belli aslında. Ben böyle kazak türlerini o kadar çok seviyorum ki. Hele kışın. Neyse bununla devam edelim. <laughs> Bir de yumuşak yerli olan tüm kazakları çok severim.
Aynen.
Bu bilgiyi de ne yaparsanız yapın.
Sonra arkadaşlar çok şaşıracağınız üzere bir çorapta. <laughs> Ama bunu annem beğendi. Annem için aldım bunu. Hem şöyle tatlı renkleri var. Bunlar pembemsi tonlu aslında, görünüyor mu? Bilmiyorum. Bu da siyahlı yıldızlı. Yerleri de böyle yumuşak yerlerden arkadaşlar. Ben çorap çok severim. Çünkü ayaklarım çok üşüyor. Demir eksikliğim var, kansızlığım var, B on iki eksikliğim var. Tüm eksiklikler var. O yüzden böyle kendimi sıcak tutacak şeyler almayı çok seviyorum. Özellikle de çorapları tabii ki. Ve arkadaşlar bitti. Alışverişimizin sonuna geldik. Güzel bir vlog oldu. Güzel bir videoydu. Birlikte Zootropolis'i izledik ilk defa ve çok büyük bir yankı uyandırdı aslında o Zootropolis. Çünkü şeylerine baktım. İzleyenlerine gişe rekorları kırılmış yine. Galiba kaçtı? yüz milyon küsur olması lazımdı ilk e, hedeflerinin ama üstüne çıkmış. Bence de gayet güzeldi. Gidilmesi lazım. Aynı zamanda vizyonda olan Ariana Grande'nin de bir tane filmi var. O da The Wicked'da herhalde. O da güzelmiş gibi görünüyordu. Özellikle ben Ariana'nın karakterine bayıldım, oradaki Glinda olana. Elphaba çok tuhaf geliyor çünkü izlediniz mi bilmem ama böyle işte e, galaya falan gittiklerinde Elphaba onu korumaya çalışıyor. Glinda'nın üstüne, yani Ariana, Ariana'nın üstüne birisi saldırmaya çalışıyor. Elphaba çok değişik hareketler sergiliyor. Onu da çok anlamadım ama o an orada olup neyin yaşanıp bittiğini çok görmeyi isterdim. Ama şu an buradayız, Türkiye'deyiz, Adana'dayız. O yüzden bir şey yapamıyoruz oradakilere. Arkadaşlar velhasıl dedikodumuz da bu kadardı. Alışverişimiz de bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten abonelerimiz günden güne artıyor, izlenmelerimiz de artıyor, farkındayım. Bu sektöre yeni girdim aslında. Attığım Reels'lerde ya da attığım videolarda fark ediyorum izlemelerinizi, beğenmelerinizi, yorumlarınızı da görüyorum. Bana merak ettiğiniz şeyleri oradan yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda belki merak ettiğiniz şeyleri cevaplarız öyle olursa. Ya da sormak istediğiniz, akıl danışmak istediğiniz, dışarıdan bir görüş almak istediğiniz bir konunuz varsa onları da yazabilirsiniz. Aslında bu sektörde yeni değilim. TikTok'ta daha aktiftim aslında, TikTok, Instagram'da. Ama YouTube'da da hep başlamak istiyordum bir şekilde. Sizlerle daha yakın olabileceğimi düşünüyordum. O yüzden başladım. Tanışmış olduk. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.